Ay merhaba. Merhaba. Saçlarınız ne kadar güzelmiş.
Teşekkür ederim.
Vegan mısınız?
Hayır.
Ama gri.
Neden neden böyle olduğunu düşündünüz?
Gri çünkü saçların.
Ee, gri saçlar vegan olmak zorunda değildir.
Bana öyle bir bilgi verilmedi.
<laughs> Evet.
<laughs> Vejeteryan da mı değilsin?
Yok ama zorunluluktan vegan veya vejetaryen olduğum söylenebilir. Çünkü et alamıyorum, et yiyemiyorum.
Peki vegan yoğurt tavsiye eder misin?
Yani yoğurt yiyebiliyorsunuz, lütfen yiyin.
İyi, vegan yoğurt mu yiyelim?
Yani ben daha önce yemedim ama tavsiye edilebilir.
Hiç vegan lahmacun denedin mi?
Hayır, denemedim.
Sana bir şey diyeyim mi? Normal lahmacundan daha güzel.
Ben de vegan brownie denemiştim bir kere. O da normal brownie'den daha güzeldi.
Normal brownie'nin içinde vegan olmayan ne var ki zaten?
Demek ki
Ha, süt var.
bilmiyorum. Normalinden hiç düşünmedim.
Yok. Görmedim.
<laughs>
Vegan erkek denediniz mi?
Vegan erkek denedim. Onlar da lezzetli oluyorlar. <laughs>
<laughs> Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. İyi röportajlar.
<laughs> Sağ olun. Vegan erkek deneyelim madem. Normalden daha lezzetli oluyorsa. Vegan ürünleri denediniz mi? Sorun bu. Hadi bakalım. Şey gibi, vegan aktivistiymişim gibi. Tamam, sormayın.